Bilindiği üzere birkaç gün önce e, girdi fiyat tarımda girdi fiyatları endeksi açıklandı. Görüldüğü üzere e, girdi fiyatlarındaki artış da e, çok yüksek oranda. Tohum, e, çiftçi tohumu toprakla buluşturduğu bir dönemde girdi fiyatlarındaki artış e, yeterli miktarda gübre kullanımını, e, ilaç kullanımını da etkilemektedir. Geçen yıla göre girdi fiyatlarındaki artış yüzde yüz otuz sekiz civarında, aylık da yüzde iki nokta dokuz civarındadır. Bu miktarların böyle devam etmesi durumunda önümüzdeki dönemde bahar gübresini buğdayda ve ayçiçeğinde ekim döneminde bahar gübresinde eksik kullanılmasına neden olacaktır. Bunun sonucunda da e, üretimde e, düşüşler meydana gelecektir. Girdi fiyatları bu kadar yüksek oranda seyrettiğinde hem tarımsal ürünlerin e, fiyatları düşmeyecek hem de e, gıdada bir ucuzlama yoluna hiçbir zaman e, ucuzlama gerçekleşmeyecektir. E, geçen hafta da belirtildiği üzere e, girdi fiyatlarındaki geçen hafta e, TÜİK'in açıkladığı girdi fiyatlarındaki yüksek miktarlardaki artış tarım ürünlerinin yüksek maliyetlerde üretilmesine neden olmakta. Örneğin parakende süt fiyatlarındaki hızlı artışları sık sık yaşamaktayız.